Mersin Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi bir yılı Ocak ayı meclis toplantısı ikinci birleşimini açıyorum. Meclisi ilgilendirmeyen konularda e, önerge kabul edemiyoruz. Şimdi ben e, önergeleri de inceledim. Genelde idari konuları içeren konular ve e, meclisin gündemine taşımamı gerektirmeyen konular. Yine konuları incelemeye alacağız. Eğer ki e, meclisin gündemine taşıyacağımız konularsa tabii ki memnuniyetle taşırız. Mecliste her şeyi görüşme, konuşma taraftarıyım. Müzakere etme, tartışma taraftarıyım. Gizlediğimiz, sakladığımız bir köşesinden tutup kimsenin görmemesi için üstünü örttüğümüz hiçbir konumuz yok. Bizim burada yaptığımız yöntem tartışması. Ben meclisi Büyükşehir Belediye Kanunu, Belediye Kanunu ve meclis çalışma yönetmeliğine göre yönetmek durumundayım. Yani burada yöntemimizi kendimiz belirleyemeyiz. Yöntemler belirli.
Belediyemizin yapmış olduğu ihalelerle ilgili biz meclis üyeleri olarak A'dan Z'ye hiçbir haberimiz olmadan basından takip edebiliyoruz. En son yaşanan araç kiralama ihaleleriyle ilgili bunu soruyorlar, cevap veremiyoruz.
Biz bize sorulan soruları her anlamda, her alanda yanıtlıyoruz. Sadece bugün bu önergeyle nerede ne, ne ihale yapıyorsunuz diye bana sormadınız. Bana desin ki akaryakıt ihalesi ne oldu? Falanca ihale ne oldu? Filanca ihale ne oldu? Ben bunları size anlatayım ama yasada, kanunda, yönetmenlikte böyle ben e, her yaptığım işi, aldığım idari kararı meclis üyelerine göndereceğim diye bir zorunluluğum yok. Sorulursa söylerim. Şimdi e, ihale yasasını anlatmama gerek yok. Efendim araç ihalesi yandaşına vermiş. Ya adam da biraz izzeti nefis olur. İzzeti nefis olurken de birazcık zeka kırıntısı olur. Ya bu açık ihale. Ve zeka yoksunu adam. Bu açık ihale. EKAB'a giriliyor, erler meydana çıkıyor, şartname ortada. Kim daha düşük fiyat verirse onda kalıyor. Ha, bu süre içerisinde ihaleye fesat karıştırma. Sizin haberiniz vardır, bu kadar bilgi sahibisiniz. Hangi gazetenin bu haberi yaptığını da biliyorsunuz. Müfettiş, mülkiye müfettişi belediyedeydi sanıyorum. Dün ayrıldı ya da bir gün ayrılacak. Herkes gelir bizi didik didik edebilir. Verilmeyecek hiçbir hesabımız yok. İhale öyle olmuş, böyle olmuş, doğrudan temin yapılmış. Yahu ben yönetime geldiğimde üç ayda kırk iki milyon doğrudan temin vardı bu belediyede. Eser kalmadı.
Eğer yolsuzluk yapılacaksa biz onların tedbirlerini almazdık Sayın Tat. Biz hesap vermeyelim demiyoruz. Yani bunu niye söyledim? Bana direkt deseydiniz ki ya son gelişmeleri bir tarafa bırakalım. Genelde bu ara belediye yatırımlara yöneldi. Birçok da ihale yaptınız. Bize bir bilgilendirme yapın. Ama diyorsunuz ki gazetede şöyle oldu, gündem böyle oldu. Gündemde bir şey yok. Gündemde Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik bir algı yönetimi var. Benim alnım açık. Benim yönetimimin, belediyemin alnı açık. Buyursunlar. Didik didik oraları araştırsınlar. Buradan da duyuruyorum. İki tane müfettiş yetmez, on dört tane müfettiş gelsin. yirmi dört tane müfettiş gelsin. Sadece bizim ihaleler araştırılmıyor. Müfettiş çok maşallah. Her konuda araştırılıyor. Buyursunlar, araştırsınlar. Yalnız, yalnız aynı hassasiyeti sadece bizim belediyelerimize değil, diğer siyasi partilere mensup belediyelere de göstersinler. O zaman derim ki bu ülkede hukuk var. Bu ülkede adalet var. Böyle tek taraflı elimizi ayağımızı bağlayın, üzerimize salvo. Bu demokrasilerde olmaz. Bu hukuk devletinde olmaz. Buradan da bu mesajı kim alırsa alır. Örneğin falanca kuruma, falanca derneğe bir yardım talebiniz var. Meclisin böyle bir yardım talebi hakkı yok. Bu idari konular, bunlar parasal konular, bütçeyi ilgilendiren konular. Kanun açık. Bütçeyi etkileyecek, gelir azaltıcı, gelir arttırıcı bir konuda meclis karar alamaz. Ancak temenni edebilirsiniz, talep edebilirsiniz, bir öneri getirebilirsiniz. Pandemiyle ilgili bazı ilave tedbirleriniz olacak. E güzel. Ama şimdi meclisin de bir şey var. Bunu latife de kabul edebilirsiniz ama gerçek. Para verme konusunda pek bonkör değilsiniz ama para alma konusunda, isteme konusunda maşallah acayipsiniz yani. Acayip bonkörsünüz. Her yere para dağıtabiliyorsunuz ama belediye sıkıntıda olduğu zaman da yani biraz bize şöyle tek kulağınızla dinliyorsunuz. Etkileniyorsunuz bazı şeylerde. İlçe belediye başkanlarımız lütfen kırsal mahallelerimizi belirleyin, çalışmalarınızı tamamlayın, bize iletin. Beraber bir heyet kuralım, oturalım, üzerinde tartışalım. Bu konu da hallolmuş oldu. Önergeye gerek kalmadı. Belediyeye e, ayrılan bölüm var. Belediye bunu kendi çalışmaları için ya da E, talebi olan S T K'lar ya da idare, valiliktir, bir başka kurumdur. Onların talebi üzerine imkanlar dahilinde biz onlara da veriyoruz. Örneğin ESOP bizden böyle bir talepte bulunduğu zaman zaten yok demiyoruz, demedik bugüne kadar. Ya da e, atıyorum kafadan valilik ya da bir başka kurum, müftülük, milli eğitim. Herkes bizde talep ediyor. Bizde yani burada bir sorun yok.
Başkanım, ben onlara bir şey demiyorum. Esnafımız da daha cüzi miktarda parayla kullansın.
Tamam. Hayır hayır, parasız kullansınlar. Yani ESOP bizden öyle bir çalışmaları varsa buradan da ekranlardan da duysun Esnaf Odaları Birliğimiz. Ben zaten yardımcı olurum. Bunu kendileri de biliyor. Bir sorun yok. Biz bazı yardımlar yaptık. Bu yardımları kendimize göre ben öyle istiyorum diye yapmadık. Hesap yaptık, kitap yaptık, bütçeye baktık, kanuna baktık, çıkan genelgelere baktık. Biz bu çerçevede bu kararları alıyoruz. Örneğin ben kira telkin edebilir miyim? Hukukçu arkadaşlar var. Hayır, edemem. Ama bir genelge çıkıyor ya da bir kanun çıkıyor. Bunu meclis de takip ediyor. Biz de bu kanuna dayalı olarak diyoruz ki bizim teklifimiz bu. Kanundan aldığımız yetkiyi kullanarak elimizden gelen, bütçemizin el verdiği, izin verdiği her şeyi yapıyoruz. Siz de destek oluyorsunuz, bu şekilde yürüyor. Ama şimdi siz bir önerge getirdiniz bana. Ne olacak, neyi çözecek? Hiçbir şeyi çözmeyecek. İmkan dahilinde biz oturacağız idare olarak şunu da yapalım deyip sizin onayınıza sunacağız zaten. Biz esnaftan alışveriş olsun diye bakın on bir bin iki yüz halk kart dağıttık fakire fukaraya ama oraya bir zorunluluk getirdik. Ticaret odası ESOP'tan bize listeler geldi. Mahalle bakkalından alışveriş ediyor. Bakın şu anda yaklaşık olarak bir buçuk milyon lira e, her ay bunların hesabına yatıyor. Bir buçuk milyon da Mersin'in mahalle bakkalına gidiyor. Bu önemlidir. En son geçen e, toplantıda refakatçi evi konusu vardı. Sağ olun, komisyon destek oldu, meclis destek oldu. Biz dedik ki bunu e, oteller aracılığıyla yapalım. Pandemiden dolayı oteller etkilendi. Hiç olmazsa onlara bir destek olsun. Hep bunları bilerek, düşünerek yapıyoruz. Geçen yıl bir milyon iki yüz bin paket süt dağıttık. Ve bir kooperatif üzerinden alıyoruz. O kooperatifte üreticilerden toparlıyor onu. Bir buçuk milyon pakete çıkarttık. Bu ürün buranın ineklerinden elde edilen süt. Buranın üreticisinin ürettiği süt. Yani çok e, hassasiyet gösteriyoruz. Gündeme geçeceğiz ama bir acı kaybımız var. Halit kardeşimiz mücadele etti. Covid e, mücadelesini maalesef kaybetti. Allah'tan rahmet diliyorum Erdemli Büyükşehir Belediye Meclis Üyemiz Halit Çortul kardeşimize. Başta eşine, çocuklarına, ailesine E, sabır diliyorum. Başımız sağ olsun diyorum. E, umut ediyorum. Şu anda tedavi gören arkadaşlarımız var, e, vatandaşlarımız var, meclis üyelerimiz de var. Şu anda hala tedavileri süren. İnşallah kısa sürede e, sağlıklarına kavuşurlar.